Evet, İnadına Geziyorum karavanın takipçileri. Şu an bir yayın gerçekleştiriyorum. Açıkçası biraz uzun yapacağım bu yayını. Short video yapmayacağım. Çünkü neden? İçinde çok böyle konuşmam gereken laflar var. Yani karavancılık hakkında, karavancılara yapılan haksızlıklar hakkında bir dünya düşüncelerim var. Ama şu an böyle spontane şöyle söyleyebilirim ben size. Bakın Bandırma güzel bir yer. Arkamdaki yeşilliği görüyorsunuz. Şu kirliliği de görüyorsunuz. Yani insanlar buraya geliyor. Yani karton bardaklarını, peçetelerini, efendime söyleyeyim bir sürü pisliklerini atıyorlar. Bu beni rahatsız etti. Geçenki videolarımda şunu anlatmaya çalıştım. Yani bir temizlik yaptım. Fakat bu temizlik yeterli gelmiyor. Şöyle bir kamerayı düzeltelim. Bir türlü evet, daha iyi oldu. Sayın arkadaşlar, sayın takipçilerim. Burası Bandırma. Az evvel kısa bir yağmur yağdı. Short videoda bir patates bile kızarttım. Afiyetle yedim. Şu anda bir dolaşım yapayım diyorum. Bakın manzaram bu. Bugün buradayım. Yarın Allah nasip ederse tatlı su tarafına kaçmayı düşünüyorum. Çok güzel bir yer. Çıkın çıkın gelin. Çünkü ben aslında köken Bandırmalıyım. Bandırmayı seviyorum. Hak ettiği yeri almadığına inanan bir insanım. Balıkesir'in gölgesinde kalmış bir bence ildir. Çocukluğumdan beri burasının bir il olduğunu düşünen bir insanım. Neyse, bu kadar duygusal mesaj verdikten sonra şöyle yürüyelim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir belediyecilik yapmışlar. Yani insanlarımız rüzgar çok, yani Bandırma'nın rüzgarı çok meşhurdur arkadaşlar. Arkamdaki ağaçlara bakarsanız hepsinin yönü tuhaftır yani. Ciddi bir rüzgar var. Karavanımda muazzam bir toz var. Çünkü ileride Levante plajı var. O Levante plajından kalkan tozlar belediye bir yere kadar yapmış yolu. Ondan sonrasını yapmamış. Araçların kaldırdığı bütün tozlar böyle şehir içerisinde komple yayılıyor.
<coughs> Gördüğünüz gibi gömlek giydim. Çünkü ciddi rüzgar var. Bakın arkamda gördüğünüz yer belediyenin yapmış olduğu. Aslında eskiden buralara gelemezdiniz. Buralar Livatya, ileride Livatya plajı var. Buralar doldurma bir yer. Doldurulmuş ama halka arz edilmiş. Güzel, insanların vakit geçirdiği harika bir yer olmuş. Vallahi bilmiyorum yani. Ya yarın şimdi ben de buradayım. Yarın tatlı suya doğru yol yapmak istiyorum. Evler tarafına çıkacağım. Oradan dededen kalma bir evimiz var. Onun akıbetini merak ediyorum. Sayın değerli arkadaşlarım, yani İnadına geziyorum. Memleketimde geziyorum şu anda. İnşallah sizlere faydalı olmak isterim. Yani gelmek isteyenler gelsin. Burada eğer yani zaten karavan yapın, elektrik suyu falan mutlaka var. Kesinlikle şey yapmayın. Yani bence girin. Kamp alanlarına ben girmiyorum. Gerçekten girmiyorum. Gerek yok. Elektriğim var, suyum var, her türlü enerjim var. Allah'tan tarafından yani doğayı ve sistemi o yüzden değerlendirsin insanlar. Bandırmayı mutlaka gezsin. Fiyatlar nasıl? Esnaf mesela geçenlerde bir rüzgardan sesim geliyor mu gelmiyor mu? Aşırı bir rüzgar var. Bakın yine söylüyorum. Ağaçların şekli böyle. Ama insanlar burada inatla ve zevkle geziyorlar. Çoluk çocuk güzel ortamlar yaratılmış. Buradan belediyeye teşekkür ediyorum. Efendime söyleyeyim. Balıkesir'de Bandırma, keşke Bandırma il olsaydı. Çok daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Bandırma il olmayı kesinlikle hak ediyor. Yani Balıkesir saygı duyuyorum. Fakat bu hükümetin Bandırma bir türlü il yapmıyorlar. Liman kenti olmasına rağmen bunu yapmıyorlar. Fazla da sizi sıkmak istemiyorum. Ama şu dikkatimi çekti. Çevre temizliği kötü. Yani gerçekten kötü. Belediye çalışanları bir şeyler Yapıyorlar ama yanlış anlamayın da mazot bitene kadar yani biri geldi dün mesela takip ettim. Otları biçiyor. Biri geldi, arkasından başka biri geldi. O biçti. Aynı 10 defa 20 bidon akşama kadar biçmeye çalıştılar. Şöyle yapalım. Güzel Bandırma. Bakar mısınız? Akşam batışı, güneşin batışı. Çıkın çıkın gelin ya. Bandırma güzel. Yani Bandırma şu arkamda gördüğüm yer, bakın arkadaşlar, güneşin battığı yer. Onun öbür tarafında bu Marmara Denizi'ndeki pankart gördüğünüz yer. Erdek tarafı. Allah nasip ederse oraya Kapıdağ Yarımadası derler. Orayı komple gezmeyi planlıyorum. Koy koy gezmeyi planlıyorum. Bunları sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Karavancılar güzel insanlardır. Akıllı, uslu ve kendini bilen karavancı arkadaşlarımızın da çevreye saygı olduğuna çok eminim. Hepsini destekliyorum. Onlar da beni destekliyor. Rüzgarın şiddetini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani 80 kilodan şu an beni 95 kiloya çıkardı. Çünkü içerisi hava dolu. Hepinize saygılar, sevgiler. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bandırmadan yürek dolusu selamlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın ve abone kesinlikle olun arkadaşlar. Bakın Facebook'ta, Instagram'da falan takip ediyorsunuz ama ya bunun YouTube'da abone olmanız benim için çok önemli. Anlatabiliyor muyum? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.